Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin on beş model Volkswagen Golf'ü inceleyeceğim sizler için. Bu otomobil teyzemlerin arabası. bir altı dizel D S G kombinasyonuyla beraber Comfortline donanım. Bu incelemeye geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bu ünite bir altı dizel. Bu motor Volkswagen grubunda uzun zamandır kullanılan ünitenin yeni jenerasyonu. Yeni, bunda ne farklılıklar var? Bunda su soğutmalı bir intercooler var. Hava filtresi burada. Sigorta röleleri, akü. Çok derli toplu bir motor. Bayağı basit. Kayışlı bir sistem. Motor trigger sistemi daha önceki jenerasyonuyla aynı. E G R ve enjektör vesaire beyin farkı var. Bu emisyonu birazcık daha düşük olan versiyon. Bir tane burada kaput izolasyonu var ve kaput pistonlar pistonlu olması güzel. Burada mazot filtresi var. Bu motorun yerleşimi gayet iyi. iki bin on ikide çıktı bu kasa arkadaşlar. Bu makyajsız kasası Golf yedinin. Comfortline donanım. Highline'larda standart olarak sunulan, Comfort'larda opsiyon olarak bulunan bu jantları var. beş kollu. Bunlar opsiyondur. Comfort'larda, Highline'larda standarttır. Evet arkadaşlar, içerisi beş renkli bir kombinasyona sahip. Cam açma tuşları buraya konumlandırılmış. Ayna ayarı buraya konumlandırılmış. Alüminyum görüntüsü verilmiş bir kapı kolu burada. Burada iş trim devam ediyor. Ve ambiyans aydınlatma var arkadaşlar burada. Köprülü bir tasarımlı bir kapı kolu var. Bu iyi arkadaşlar. Buralar yumuşak bir malzemeyle kaplı. Buralar sert arkadaşlar. Burası kumaş, burası deri gibi bir malzemeyle kaplı. Kapı gözü gayet büyük ve arkaya doğru da gidiyor arkadaşlar. Bu açıdan gayet iyi arkaya doğru gidişi olması. Ve içerisi izolasyon kaplı. Burası kaplı değil ama. Buraları kaplı sadece. Burada bir hoparlör kapağı var. Yükseklik ayarlı bir koltuğu var burada. Burada sırtlık ayarı burada manuel. Bel desteği burada arkadaşlar. Ve koltuk buradan ileri geri yapılıyor. Burada koltuk altı gözü var. Gayet güzel ve gayet kullanışlı bir göz. Koltuk altı gözü böyle açılıyor. Onun haricinde burada bir tane daha gözü var arkadaşlar. Ruhsat vesaire koymalık. Bir de S D kartın girişi burada. Diz airbag'i de var arkadaşlar arabada. Diz airbag'in yeri. Göstergeleri gayet güzel ve gayet toplu bir gösterge grubu var. Burada işte devir saati, burada hız göstergesi, benzin ve hararet. Burada rakamsal olarak da hızı gösteriyor araba. Direksiyonu gayet güzel. Deri kaplı, dikişli. Hissiyatı gayet iyi. Burada far kumandaları, burada sinyal kumandaları. Burada vites manuel olarak da kulakçıkları kullanarak vites değiştirebiliyorsunuz. Hız sabitlemenin kontrolleri yapılıyor biliyorsunuz. Burada multimedya ekranını kontrol ettiğiniz bir ekran. Burada da işte sesi açıp kapatabiliyorsunuz aynı zamanda hız sabitlemenin yanında. Farlar buradan böyle yanıyor arkadaşlar. Kendinize çektiğinizde de sisler yanıyor. Farların yüksekliğini manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz buradan. Onun haricinde yol bilgisayarına gelelim. Ses, mesela telefon, araç durumu, pil diyor. Başka bir şey yok burada. Telefon, araç durumu, sürüş bilgileri, yağ sıcaklığı, hız, ortalama hız, sürüş mesafesi. Yol bilgisayarını buradan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi telefon bağlantılarını buradan kontrol edebiliyoruz. Buradan da multimedyayı. Buralar yumuşak bir malzemeyle kaplı. Gayet güzel. Yumuşak bir malzeme. Dokusu da çok kötü değil. Buralar da yumuşak malzeme. Buralar sert arkadaşlar. Yumuşak malzeme buradan sonra yok. Devam etmiyor. Piyano bir black görüntü var arkadaşlar. Buralar komple piyano black. Güzel. Temiz olduğu zaman ama çabuk kirleniyor ve tozu çok gösteriyor. Burada bir multimedyası var. Böyle. Yani dönem standartlarına göre iyi. Buradan da bir girişi var. Buradan da bir C D girişi var arkadaşlar. Buradan A U X girişi var. Burada aşağıda çift bölmeli dijital bir klima var. Bu güzel arkadaşlar. Burada bir gözü var. Çok güzel. Gayet derin, kullanışlı ve yumuşak bir şeyle kaplı. U S B girişi var arkadaşlar burada. Arabanın. Ve kapandığı zaman da güzel kapanıyor arkadaşlar. Açılıp kapanması gayet güzel olan bir gözü var. Deri kaplı D S G'lerde hep kullanılan bu vites topuzu var. Start stop'u iptal ettiğimiz bir tuş. Burada arkadaşlar bir küllük var böyle. Aracın kendi küllüğü. Onun altında bardaklığı var böyle. Bu kapanıp açılabiliyor. Gayet güzel arkadaşlar bunun açıp kapanması. Ve böyle baskılı bardaklığınızı sıkış, sıkıştırabilir yani. Koyduğunuz bardak sıkışır burada. Güzel olur o açıdan. Burada bir tane ufak bir gözü gibi bir şey var. Kolçağı var arkadaşlar. Kolçak çok güzel. Hani derinliği iyi. İş görür ama onun haricinde kolçağın ayarlaması çok güzel arkadaşlar. İleri geri yüksekliğini. Yani yüksekliğini çok güzel ayarlayabiliyorsunuz kolçağın. Bu güzel. Kolçak güzel ayarlanır bir kolçağı var. Koltuğun yan destekleri çok iyi. Vücudunuzu çok iyi bir şekilde sarıyor. Burada okuma aydınlatmaları sadece sağ. Bu ikisi aynı anda yakıyor. Bu kapılar açıldığı zaman yanmasını gösteriyor. Bu arka ışıkları açıp kapatıyor. Burada bir güne, güneşliği var. İçi güzel. Çok kötü olmayan bir malzemeyle kaplı. Bu güneşlikte makyaj aynası var arkadaşlar. Işıklı ışığı burada. Bunu açıp kapadığımızda yanıyor. Ve böyle kapattığımızda da yanıyor, kapanıyor sadece ışık. Manuel karartmalı olan bir dikiz aynası var. Bir de otomatik far var bunda. Onun da sensörü burada. Burada arkadaşlar bir tweeter kapağı var. Küçük bir kelebek camı var. Çok kullanışlı olacağını sanmıyorum bu kelebek camının. Evet arkadaşlar, arkaya geçecek olursak burada bir tweeter kapağı gibi bir kapak var. Kapı açma kolunu buraya konumlandırmışlar. Alüminyum görünümlü. Devam ediyor işte burada öndeki kaplama. Burası deri gibi arkadaşlar. Burası sert plastik. Buralar sert plastik. Burası deri gibi. Burası kumaş gibi. Bu gözünde de kaplama var arkadaşlar. Arka kapı gözü öndeki gibi geniş değil. Burada bir hoparlör kapağı daha var. Cam açma tuşunu da buraya konumlandırmışlar. Arkadaşlar burada bir göz var. Güzel. Küçük ama. Arka koltuklarda o koltuklar gibi desen aynı devam ediyor. iki artı bir şeklinde yatıyor koltuklar. Koltukları yatırması çok rahat arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde yatıyor. Burada bir e, kolçağı var. Kolçağında bardak ayarını böyle yapıyoruz. Bunlarla yapıyoruz. Lego yapar gibi. Böyle. Manuel olarak göstereyim ya da şöyle yapayım. Hani bunlarla sıkıştırıyoruz. Buradan bagaja erişim var aynı zamanda arkadaşlar. Bu da güzel. Bagaja erişim olması. Buradan onu iptal de edebiliyorsunuz bagaja erişimi. Kafalıkların yükseklik ayarı çok kolay ayarlanıyor. Bu da güzel. Burada koltuklarda Isofix bağlantısı var.
Gördüğünüz üzere böyle. Bunlar da güzel. Kolay açılıp kapanıyor. Emniyet kemer tokaları koltuğun içine gömülmüş olması da güzel. Arkadaşlar diz mesafesi gayet iyi. Yaklaşık bir üç parmak falan var. Benim boyum bir seksen beş. Benim boyuma göre gayet iyi. Yani elim geçebiliyor buradan. Yan tarafta sıkıştırmıyor. Bu açıdan da güzel. Kafalık da güzel arkadaşlar. Burada bir aydınlatması var. Bunlar yanıp sönüyor. Bunlar şu an kapıları açtım diye yanıyor. Burada bir havalandırması var. Havalandırmanın buradaki ayar şeyi kırılmış. Şu çoma buranın. Havalandırma olması güzel. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu arabanın arka tarafına geçecek olursak eğer, arkada tek çıkış bir egzozu var. Park sensörleri var. Arkası gayet derli toplu bir tasarım var arkadaşlar. Aşağıda difüzörleri var görüldüğü üzere. Bagajını bu logoya böyle basarak açıyoruz. Bagaj zeminin altında tam boy bir stepne, çeki demir aparatları ve sağda solda biraz boşluklar var arkadaşlar. Yani alt, bagajın altının bu kadar büyük olması güzel. üç yüz seksen litre bir bagaj hacmi var. üç yüz seksen litre bagaj hacmi sınıf standartlarını karşılar bir boyutta. Burada bir kanca karşılığı var. Kanca yakalamak istediğiniz zaman. Buradan da e, koltuğun arka bağlantısını buradan yapabiliyorsunuz, çocuk koltuğunun. on iki volt çıkışı var bagajda. Bu da güzel. Burada da bir kanca karşılığı. Burada da bir kanca karşılığı. Şurada ışığı var. Burada ışığı yok. Burada da bir kanca karşılığı var. Burada da bir kanca karşılığı var. Bagajda on iki volt çıkışı olması güzel arkadaşlar. Reflektörünü buraya koymuşlar arkadaşlar. Depo kapağı sağda, tüm Avrupa arabalarda olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bu kapıya gelecek olursak burada da bu iç trim malzemesi devam ediyor. Sert plastik kullanılmış arkadaşlar burada. Kapı kolu alüminyum görüntüsü verilmiş bir malzemeyle kaplı. Burada bir ufak bir tweeter kapağı var. Buralar yumuşak bir kumaş malzemeyle kaplı. Buralar sert arkadaşlar. Ve deri bir kaplama var burada. Cam açma tuşunu buraya konumlandırmışlar. Kapı kolu burada arkadaşlar ve kapı kolunun böyle oluyor olması güzel. Köprülü bir tasarıma sahip olması. Şaft tüneli biraz yüksek. Rahatsız edebilir şaft tünelinin bu kadar yüksek olması. Ortada üçüncü oturacak olan kişi için. Evet arkadaşlar, sağ ön koltuğa geldiğimiz zaman burada da iç trim malzemesi devam ediyor ve ambiyans aydınlatma oluyor şu şeyin altında. Işıklar açtığınızda. Burada bir kapı kolu var. Alüminyum görüntüsü verilmiş. Yumuşak malzeme burada da devam ediyor arkadaşlar. Burası sert. Buralar hep sert plastik. Burası yumuşak bir kumaş kaplı. Burası yumuşak bir deri kaplı arkadaşlar. Burası sert plastik. Kapı kolu köprülü burada da. Cam açma tuşunu buraya konumlandırmışlar. Buradaki göz de güzel arkadaşlar. Böyle arkaya doğru gidiyor göz. Derine doğru. Yumuşak bir malzemeyle kaplı. Bu tarafta yok ama. İç tarafına bakmıyor yumuşak malzeme. Bu koltuğa geldiğimizde bu koltukta da yükseklik ayarı var. Bu koltukta da bel desteği var. Ve bu koltuk manuel olarak sırtını buradan ayarlıyoruz. İleri geriyi de oradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Koltuğu ileri geri yapmak için. Burada bir gözü var. Bu gözün içinde de yumuşak bir şeyle kaplı arkadaşlar. Maksimum bir buçuk kilo taşıyacağı yazılmış buraya. Yani güzel kullanışlı bir göz bu koltuk altında. Evet arkadaşlar, kilitli bir torpidosu var. Anahtarla kilitleyebileceğiniz. Burada ambiyans aydınlatma devam ediyor. Bu şu iç trimde kullanılan malzemenin içinden bir ambiyans aydınlatma geçiyor. Buralar e, piyano bilek arkadaşlar. Bu orta konsoldaki gibi. Burası yumuşak bir malzemeyle kaplı. Güzel. Torpidosu çok uzun değil. Torpidosunu da beğeniyorum arkadaşlar. Çok uzun olmaması benim hoşuma gidiyor torpidonun. Burasında bir torpido gözü var. Hacim olarak yeterli diyebiliriz. Çok büyük değil ama iş görür. İçerisi kadife gibi malzemeyle kaplı. Ses yapmaması için gayet iyi düşünülmüş. Burada kitapçının olduğu bir boşluk daha var. Böyle biraz derine doğru gidiyor. Kitapçığı buraya koyuyoruz.
Böyle kapanıyor. Buradan torpidoda soğutma var arkadaşlar. Onu açıp kapattığımız bir yer tuşu var burada. Böyle. Ayaklarımızı daldırdığımızda güzel derine doğru gidebiliyor ayaklarımız. Bu önemli. Bazı arabalarda derin olmuyor bu kadar. Bu güneşlikte de arkadaşlar ışıklı makyaj aynası var. Bu aynayı açtığımızda yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar, ayak altı aydınlatma var. Size şuradan şöyle göstereyim. Bu araba söylemiş olduğum gibi Comfortline donanım. Orta donanım paketi. Motor biliyorsunuz işte yüz on beygir, iki yüz elli newton metrelik yedi ileri çift kavrama bir şanzımanla kombin ediliyor. Bu araba arkadaşlar bin üç yüz kilo. on buçuk saniyede sıfır yüz hızlanması var. bir altı dizel. Düşük motor seçeneği olduğu için arka süspansiyonu bağımsız değil. Bağım, bağımlı bir süspansiyonu var. Torsiyon yarı bağımsız, yarı bağımsızdır. Yüksek motor güçlü versiyonlarında bağımsız süspansiyon var bunlarda. M Q B platformunu kullanan ilk otomobildi bu. Bundan önceki P Q otuz beş platformu o bağımsız süspansiyondu. P Q otuz beşi ben daha çok beğeniyordum. Neyse arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.